Eda'cığım ne yapıyorsun?
Ders.
Dersini mi yapıyorsun?
Evet.
O ne öyle?
Böyle buradaki şeyi buraya çiziyorum.
Yani aynısını çizme mi yapıyorsun? Aynısını çizmeye çalışıyorsun galiba. Ama bir şey diyeceğim ben bu akşam için. Şimdi şöyle bir şey yapacağız bu akşam. Korona testi yapacağız. Covid on dokuz testi.
Anne bir de sana...
Acaba korona olmuş muyuz, olmamış mıyız?
Anne bunu ee, şey koyacağım. Ee, neydi ya?
YouTube'a mı?
Evet.
Şey, evet, YouTube'a koyacağız. Arkadaşlarımla paylaşalım. Birazdan. Acaba Eda korona olmuş mu, olmamış mı? Eda'cığım, dersin bittikten sonra testimizi yapacağız.
Duyuyorum. Koronavirüs testi.
Evet, bir yerde gördüm. Şu mor ötesi ışıklarla e, test yapıyormuşsun. Ne kadar doğru bilmiyorum ama şimdi deneyeceğiz. Ve şey, karanlıkta yapmamız gerekiyormuş bu testi. Eda'cığım,
Efendim.
mor ışığın önüne oturmuşsun bakıyorum.
Evet.
Evet, bakalım şimdi biz korona, yani Covid on dokuzu geçirmiş miyiz, geçirmemiş miyiz? Onu öğreneceğiz, öyle değil mi?
Evet.
Acaba oldun mu Eda?
Bence babam oldu.
<laughs> Baban mı oldu?
Bence.
<laughs> Neden peki?
Belki oldu.
İşe gidip geldiği için mi?
Evet.
Evet, biz evdeyiz değil mi?
Evet.
<laughs> Dışarı çıkmıyoruz.
Hep evdeyiz.
Evet, hep evdeyiz.
Hep maskemizi takıyoruz.
Evet. E, babamız da maske takıyor ama işe gitmek zorunda değil mi?
Evet, bir şeylere dokunuyor. Onlar da temiz.
Ama şimdi böyle bir şey çıkmış yeni. Herkes bu testi uyguluyor zannedersem. Mor ışıkta ellerimizi koyuyormuşuz böyle.
Evet. Yeşil.
Eğer tırnak diplerimiz yeşilse yakın bir tarihte Covid on dokuzu geçirmişiz demek oluyormuş.
Mor olsa tırnak ucu, ucumuz.
<laughs> O zaman temizsin, hiç olmamışsın yani. Koronayı, Covid on dokuz hastalığını hiç geçirmemişsin. Daha onunla karşılaşmamışsın demek. Bakalım.
Turuncu olunca
<laughs> Turuncu falan olmayacak. Bak şimdi mor ışığı açalım.
tamam açacağım.
Şimdi aile bireylerini herkese tek tek yapacak Eda.
Şimdi e, karanlık olması lazım.
Aç bakalım. Dur, aç, kapatacağım. Sen bir aç onu. Işıkları kapatıyoruz. Şu çam ağacımızın ışığını da kapatalım. Çam ağacımızı da kapatalım. Evet, şimdi mor ışık testimizi yapıyoruz. Eda'cığım koy ellerini kuzum.
Koyuk zaten.
Evet, Eda ellerini koydu ve Eda bakalım. Hiç geçirdin mi sen bakalım? Yok. Eda'nın elleri temiz oluyor değil mi?
Evet, temiz.
Eda geçirmemiş oluyor.
Geçirmedim. Daha önce de hiç geçirmedim.
Bakalım.
Tı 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 tım.
Baba normal yapıştır.
Evet babası sen koy ellerini.
Normal yapıştır yere.
Şöyle iki elini birden getir. Koy bakalım.
Evet, bu da babamızın elleri. <gasps> Seninkiler yeşil sanki. Aa!
Sende göz bozukluğu var. <laughs> Bende korona değil.
Yok yok.
Sende göz göz bozukluğu var.
Ay, e, yok yok şaka yaptım canım. Senin ellerin de temiz duruyor galiba. Beyaz duruyor yani. Beyaz olunca herhalde hiç geçirmemişsin demek mi oluyor?
Bilemiyorum.
Günay gel. Evimizin abisi. Ee, Günay'da da bir şey yok. Var mı? Yok, Günay'a da uğramamış. <laughs> Evet, kendimize iyi bakmışız galiba. Şey, yeşil değil değil mi onlar? Beyaz.
Beyazlı.
Beyazlar. Bende sıra. Ben acaba, acaba. Ya benim tırnaklarım yeşil duruyor size göre. Onun sebebi ne?
Evham yapıyorsun.
Evham mı yapıyorum? Ama yeşil duruyor. Hep yeşil olunca ne oluyor?
Koronavirüs olduğunda koronavirüs olduğundan çok korkuyorum.
Bilemiyorum. Bu bir e, hani bilimsel bir e, şeyi olmayan bir görüş yani.
Evet, şimdi sonuç olarak ne diyoruz Eda'cığım? Işıklarımızı geri açtık.
Koronavirüs olmadık.
Yani biz Covid on dokuzla hiç karşılaşmamışız.
Kolladık kendimizi.
Evet, biz demek ki kurallara uymuşuz. Değil mi Eda'cığım? Ne diyorsun bu duruma?
Evet. Ama babamınkiler birazcık mo- e, mor gibiydi.
Mor gibi miydi?
Evet.
Ama mor gibi olunca bir şey olmuyormuş. Yoksa daha önce geçirmiş demek mi mor? <laughs>
Evet, mor galiba daha önce geçirmiş.
Şimdi şöyle galiba gösteriyormuş mor ışık. Hani yakın bir tarihte olduysan tırnak diplerin yeşil oluyormuş. Tamam mı? Onu görüntüde evet olan birinin tırnaklarını göstereceğiz.
Yani şuralarımız.
Yeşil oluyormuş anneciğim tırnak diplerinin oralar. Yakın bir tarihte olmuşsan. Yoksa çok mesela atıyorum altı ay önce olmuşsan falan o zaman göstermiyormuş zaten.
Tabii bunlar bir dedikodu.
Evet, artık doğru mu değil mi bilemiyoruz ama böyle bir söylenti var. Biz de deneyelim istedik.
Mor ışık deneyini yaptık. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.